9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Çalışma Soruları Cevapları. 3. Ünite Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Çalışma Soruları 3. Ünite Cevapları, SYF 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Çalışma Soruları Cevapları. 3. Ünite Sayfa 16 SYF 1, Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi, sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün, serin karanlıkları, bu dizelerde ağır basan duygu aşağıdakilerden hangisidir? A. Tutarsızlık. B. Karamsarlık. C. Pişmanlık. D. Kaygısızlık. E. Suçluluk. Cevap B. İkinci başım sükutu öğüten. Uçsuz bucaksız değirmen. İçim muradına ermiş. Abasız postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık. Olmuş dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık. Ortasında yüzmekteyim. Bu şiirle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? A. Birinci dörtlükte redif kullanılmıştır. B. Kafiye düzeni, ABAB C C D D şeklindedir. C. İkinci dörtlüğün ikinci ve dördüncü dizelerinde yarım uyak vardır. D. İlk dörtlüğün üçüncü ve dördüncü dizelerinde zengin uyak kullanılmıştır. E. Sarmal kafiye kullanılmıştır. Cevap C. Üçüncü kendin ol, yaşa düşlerinin gerçekliğini. En doğru gerçekliktir vicdanının sesi. Yolunu kendin çizersen doğru rotaya. Bilirsin ki sağlam adımlar çıkar bu yola. Bu dizeler konusuna göre aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnektir? A. Pastoral. B. Lirik. C. Didaktik. D. Satirik. E. Epik. Cevap C. Dördüncü ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında. Yekpare, geniş bir anın. Parçalanmaz akışında, bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Anlatımı güçlendirmek için pekiştirmeden yararlanılmıştır. B. Teması zamandır. C. Karşıt durumlar ifade edilmiştir. D. Okuyucuya öğüt vermek amacıyla yazılmıştır. E. Soyut kavramlardan söz edilmiştir. Cevap D. 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat bir isim tamlamasını nitelemiştir? A. Evin içi, adeta kucaklayıcı bir şiir gibiydi.
B. Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. C. Küçük bir köpek bir sağa bir sola koşuyordu. D. Akşam yemeğini beraber yiyelim mi? E. Dumanı tüten domates çorbası müşterilerin iştahını açmıştı. Cevap E. 6. Uzanıverse gövdem, taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp, sokaklar kadar esrarlı bir uykuya. Ölse, kaldırımların kara sevdalı eşi, bu dizeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Benzetme sanatından yararlanılmıştır. B. Sözcük halinde redif kullanılmıştır. C. Aruz ölçüsüyle oluşturulmuştur. D. Sarmal uyak düzeni vardır. E. Zengin kafiye kullanılmıştır. Cevap A. SYF 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Çalışma Soruları Cevapları. 3. Ünite Sayfa 17 SYF 7, Köroğlu düşer mi yine şanından? Ayırır çoğunu er meydanından. Kıraat köpüğünden düşman kanından. Çevrem dolup şalvar ıslanmalıdır. Karacaoğlan der ki yandım kül oldum. Her bir deliliği kendimde buldum. Dolanıp da kavil yerine geldim. Kavil yerlerinde bulamadığım bu iki dörtlük karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Hece ölçüsüyle söylenmişlerdir. B. Konularına göre şiir türleri aynıdır. C. Ait oldukları şiirin son dörtlükleridir. D. Uyak örgüleri benzerdir. E. Ek halinde redifler vardır. Cevap B. 8. Düştüm ateşlere durmaz yanarım. İçip aşkın dolusundan kanarım. Müşkül işi ululara sorarım. Bilinmez gözleri mestim bilinmez bu dizeler konusuna göre aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnektir? A. Epik. B. Satirik. C. Lirik. D. Didaktik. E. Pastoral. Cevap C. 9. Yıllardır ki bir kılıcım, kapalı kında. Kimsesizlik dört yanımda bir duvar gibi. Muzdaribim, bu duvarın dış tarafında. Şefkatine inandığım biri var gibi. Bu dörtlük ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Benzetmeden yararlanılmıştır. B. Sözcük halinde redif vardır. C. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. D. Sarmal uyak kullanılmıştır. E. Tam uyak kullanılmıştır. Cevap D. 10. İnsanın özellikleri her yönüyle onun yapıp ettiklerine yön verir. Şiirde de bu böyledir. Bu nedenle şiirin ortaya çıkışında en etkili yer şairin zihni ve yüreğidir.
Şairin benzersiz kişilik özellikleri, yazılan şiirin de ruhunu oluşturur. Şair bu ruha kelimelerle bir ten verir. Şiir ve şair artık iç içe geçmiştir. Bu parçadaki altı çizili cümleyle şiirin hangi özelliği vurgulanmıştır? A. Kalıcılık. B. Sadelik. C. Akıcılık. D. Açıklık. E. Özgünlük. Cevap E. 11. Rüya gibi bir yazdı. Yarattın hevesinle. Her anını, her rengini, her şiirini hazdan. Hala doludur bahçeler en tatlı sesinle. Bir gün, bir uzak hatıra özlersen, o yazdan körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Mehtap, iri güller ve senin en güzel aksin. Velhasıl o rüya duruyor yerli yerinde. Bu şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kafiye düzeni abab C D C D şeklindedir. B. İlk dörtlükte tam, ikincisinde zengin kafiye kullanılmıştır. C. Kişileştirme sanatı kullanılmıştır. D. Pastoral şiir türünde kaleme alınmıştır. E. Ek halinde redifler vardır. Cevap D. SYF 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Çalışma Soruları Cevapları. 3. Ünite Sayfa 18 SYF. 12. İş bu söze hak tanuktur, bu can gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide kafesten kuş uçmuş. Gibi bu dizelerde yapılan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? A. Teşbih. B. Telmih. C. Tecahülü arif. D. Hüsnü talil. E. Mübalağa. Cevap A. 13. Gün saltanatıyla gitti mi bir defa? Yalnızlığımızla doldurup her yeri. Bir renk çığlığı içinde bahçemizden. Bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan. Bu dizelerde aşağıdaki kelime türlerinden hangisi yoktur? A. İsim. B. Sıfat. C. Edat. D. Bağlaç. E. Fiil. Cevap D. 14. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşam üstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan kimi zaman ellerini kırar. Tutkusu birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman. Arkasında yalnızlığın hınzır ultusu. Bu dizelerdeki altı çizili sıfatlardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? A. I. B. 2. C. 3. D. 4. E. V. Cevap D. 15. Sosyal medya ile hayatımızda birçok şey değişti. İlk zamanlar sadece eşe dosta, arkadaşlara yapılan yayınlar, kullanıcı tercihlerine de bağlı olarak geniş kitlelere ulaşmaya başladı. Sosyal medyada dikkat çekebilmek, izlenir olmak ve içeriklerde yaratıcılık önem kazandı.
Değişim ve yenilik sosyal medyada başarının anahtar kavramı oldu. Bu teknolojik imkan, ticari hareketleri de yönlendirmeye başladı. Daha önceleri televizyon, radyo, gazete ile yapılan reklam faaliyetleri, sosyal medyaya taşınmakla kalmayıp ürün ve hizmet satışı için en önemli yönlendirme araçları oldu. Bu parça için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Sosyal medyanın geldiği nokta. B. Sosyal medya nasıl ortaya çıktı? C. Sosyal medyanın ekonomik yönü. D. Sosyal medyanın gücü. E. Sosyal medya nasıl kullanılmalı? Cevap A. 16. I. 1931 yılında yayımlanan Fatih Harbiye, Peyami Safa'nın çoğu romanında rastlanan o meşhur ve uğursuz üçgeni barındırır. 2. Yazarın genellikle eserlerinde resmettiği tablo, biri doğulu diğeri ise batılı değerleri simgeleyen iki erkek ile bu kişiler arasında kararsız kalan bir kadından oluşur. 3. Safa, kendisinden önceki dönemlerde yazılan romanlardan farklı olarak alafranga tiplere ve onların yaşantılarına hiç yer vermez. 4. Sadece arada kalmış kadınların tereddüt ve bocalamalarına odaklanır. Ve tabii bu tercihin doğal sonucu olarak alafranga erkeklere hiçbir eleştiri yöneltilmediğinden bu tiplerin temsil ettiği değerlerin tartışılması da eksik kalır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde eleştiri yoktur? A, I. B, 2. C, 3. D, 4. E, V. Cevap B. 9. Sınıf Çalışma Soruları Türk Dili ve Edebiyatı 3. Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.